Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Peugeot 107 ile uğraşacağız. Bunun şu anki sorunu büyük bir ihtimal buradan contasından su alıyor. Onu halledeceğiz. Şöyle göstereyim. Arabanın içi buhar oluyor. Erkosu olduğu için fazla bir sorun olmuyor ama erkosu olmayan arabalarda bu çok ciddi bir sorun. Şöyle görürseniz buralar biraz ıslanmış, paslanmaya başlamış. Şimdi bunu nasıl yapacağımı göstereceğim size. Büyük bir ihtimal oradaki contadan su alıyor. Onu halledeceğiz, değiştireceğiz. Burada iki tane 10'una açılabilen vidalar var. Bunları söktükten sonra bunu kolaylıkla çıkartabileceğiz. İlk önce bunları sökelim. Evet, söktük. Şimdi şunu böyle çekerek çıkartıyoruz. Bu altta da bir kanca tutuyor bunu. Onu da çektiniz mi zaten çıkıyor. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi galiba bu orijinal contası. Bunlar eskimiş ve buralardan yavaş yavaş su almaya başlıyor. Büyük bir ihtimal. Bunun için şöyle bir şey sipariş verdim. AliExpress'ten. Bilmiyorum bunların boyutları olacak mı olmayacak mı. Şunu buraya takacağım. Bir de etrafına biraz sıvı conta şey yaparım, sıkarım su almasın diye. Büyük bir ihtimal böyle bir çözülmüş olacağız bu sorunu. Evet arkadaşlar, bu yan tarafı kaldırdım. Şuradan görebilirsiniz. Su buraya geliyor. Buralardan akıyor. Burada toplanıyor. Şu aşağılarda. Şöyle bakarsak geldiği bölge şurada bir yerde. Bunu bulmak için biraz bir su dökelim bakalım dediğimiz doğru mu? Bir test edelim. Buradan biraz su dökeceğim. Bakacağım buralardan kaçaklık var mı ya da buradan mı var tam olarak bilmiyorum. Şuradan da olabilir. Onu deneyelim bir. Tam emin olalım. Arkadaşlar bakın burayı açtım. Asıl su alan yer şurası. Şimdi göreceğiniz, burayı biraz daha kurtarayım. <clears throat> Şurada kabloyu tutan bir yer var. O delikten su alıyor. Buralardan halbuki su almıyor. Bakalım. Bakın şimdi su dökeceğim yukarıdan.
Şimdi daha fazla su dökeceğim. Yani asıl sorunun burada olduğunu görüyoruz. Öteki yerlerden şu an su almıyor. Buradan su alıyor. Buraya damlıyor. Buradan da böyle aşağı süzülüyor. İşte buraya biraz süzülmüştü. Şu etrafı biraz süzülmüştü. Hala bakın burada yine var su. Yani büyük bir ihtimal su alan yer orası. Şimdi onu yapalım bakalım. Sıvı contayı sıkarak orayı yapabiliriz. Şimdi bir de böyle dışarıdan çekelim. Büyük bir ihtimal buradan su alıyor. Buradan da en yakındaki olan deliğe, yani şuradan içeri atıyor. Şunu da sökelim bir bakalım. Evet arkadaşlar, söktük mü buradan? İçinde bir şey göremedim. Galiba büyük bir ihtimal orada yoğunlaşan su bu soketten içeri giriyor. Bakalım. Onun arkasındaki yoğunlaşan su, mesela şuranın içinde kalan su aşağı mı gidiyor yoksa arabanın içine mi giriyor, bir ona da bakmam lazım. Onu da şöyle bir test edelim. Mesela şöyle. Evet. Oradan içeri giriyor. Şuradan bakalım. Evet arkadaşlar, oradan da içeri giriyor. Yani şuradan, şu aşağıdan içeri giriyor.
Az önce şuradan su döktüm. Burası da şasenin dışına bağlı değil, içine bağlı. Buradan da şuradan aşağı doğru su gidiyor. Büyük bir ihtimal buradan gelen su nasıl bir şekilde geliyorsa galiba şuradan geliyor tahminime göre. Buradan gelen su şuradan şu soketten tutacağından içeri giriyor. Ya da buradan içeri girip aşağı doğru akıyor. İçeriden aşağı doğru akıp buradan şu aşağıdan çıkıyor. Az önce şunu da mesela şöyle iç kısma doğru su döktüm. Şöyle göstereyim. İç kısma su döktüm. İç kısma su dökerken şuradan çıktığını gördüm. Görüyor musunuz? Ya da şuradan da dökebilirim. Şuradan bakın. Yani kısacası şuraya güzel bir conta yaparsak hiç bunu değiştirmeye de gerek kalmıyor. Çünkü sorun burada değil. Sorun şurada. Evet arkadaşlar, yapmak istediğim işlem bunun etrafının kenarlarına biraz conta sürüp, sıvı conta sürüp buraya yapıştırmak. Olabildiğince bunu çıkardım. Eskisini. Dedim değiştirmişken bunu da değiştireyim. Buraya yapacağım işlem ise bu kenarlarına cıvı sonta sürüp içine de biraz sıkacağım. Hatta vidanın üstüne de sıkıp öyle sıkabilirim. Onu başka türlü yapacağımı zannetmiyorum. Başka bir çaresi var mı bilmiyorum. Ama öyle yaparak bu işlemi böyle halledeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım. Şimdi bunu buraya yapıştıracağım. Ondan sonra etrafına biraz daha cıvı sıkarım. Böylelikle burayı bitirmiş oluruz. İnşallah sağlam olur. Çıkacağını zannetmiyorum. Yapıştırayım ben şimdi bunu. Evet, yapıştırdım. Şimdi böyle gözüküyor. Etraflarından da böyle gözüküyor. İnşallah su almaz. Zannetmiyorum su alacağını. Şimdi bunu yaptıktan sonra şunu sokete takıp bunu yerine oturtturabiliriz. Evet arkadaşlar, buraya da şu şekilde yaptım. Etrafına sıvı conta sıktım. Bir de deliğin içine de sıvı conta sıktım. Şimdi bu vidaların üzerine de sıkarım birazdan. Şunun üzerine, ondan sonra takarız.
Büyük bir ihtimal bir daha oradan da su kaçırmaz diye umuyorum. Böylelikle bu su alma sorununu çözmüş olacağız. Tabii ki ileriki zamanlarda bunu göreceğiz. Takmadan hemen şunu da gördüm. Şuna da aynı işlemi uygulayacağım. Belki buradan da su alıyor bilir. Onun için ileriki zamanlarda buradan da su almasın diye hem oraya hem buraya hem de burayı yerledik. Vidaları da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vidalarımızı sıktık. Bunlar biraz gevşek dönüyor. Acaba bu sıktığımdan da contadan dolayı mıdır ya da başka bir şeyden dolayı mıdır? Yani onların sağlam olmadığını görüyorsunuz. O yüzden buralardan su alıyor. Şunda bir öyle bir durum yok. Bu taraf su almıyor. Bu taraf ıslak. Bir daha bakalım. Evet, buradan su almıyor. Önemli olan bu tarafta. Önemli olan bu tarafta. Bu tarafı hallettik. İnşallah bir daha su almaz. Arkadan da böyle gözüküyor. Şöyle göstereyim. Belki diğer arkadaşlar olacak. Bunu niye arka stopların arkasına yapıştırmadın diye. Bana göre böyle daha sağlıklı durduğu için böyle yaptım. Önemli olan buranın sızmaması. Onun için öyle yaptım. İsteyen olursa bunu da arka stoplara yapıştırabilir. Evet arkadaşlar, aynı işlemi buraya da uygulayacağım. Blok şeydi, çıkmıştı, eskimişti. Bunları yine biraz kazıyacağım. Ondan sonra buraya sıvı conta, buraya da sıvı conta. Ondan sonra bir daha su almayacağını zannediyorum. Su genellikle kolay yolu seçiyor. Şuralardan su geliyor. Şurada yağmur kanalları var zaten. Buralardan akıyor. Şuradan, şuradan ya da şuradan böyle buralardan dağılıyor aşağı doğru. Aşağı doğru dağılıyor. Şuradan dışarı akması lazım. Ama işte ya buradan su alıyor içeri, ya buradan su alır ya da buradan alır. Buradan alacağını falan zannetmiyorum. Çünkü burada biraz eğilimler var. Aynı işlemi buraya da uygulayacağım. Evet arkadaşlar, aynı işlemi buraya da uyguladık. Şöyle.
Şimdi stop lambasını takalım. Evet arkadaşlar, iki stopumuzu geri taktık. Belki buna biçim yaptı ya da diyenler olabilir. Bu benim kendi çözümüm. Başka bir çözüm olan varsa onlar da yapabilir. Onun yanı sıra bagaj halısını çıkardım. Buraları kurulayacağım biraz. Ondan sonra boya atacağım. Çünkü boya atmazsak burası zamanla çürüyecektir. Biraz boya atarak çürümeyi biraz daha da önleyebiliriz. Arkadaşlar, bu iki arka stopları yaptık. Bir de şuradan su alma ihtimali de var. Şöyle biraz yakından göstereyim. Şu üçüncü stop lambası. Onun için de şunu kullandık mı ya da yine sıvı conta kullanabilirsiniz isterseniz. Bu da söktük. Bunu taktığımızda bu işlemi komple bitirmiş olacağız. Buradan su aldığını zannetmiyorum çünkü buradan su alsa belki şu tavanın oradan akardı diye tahmin ediyorum da. Yine de değiştirelim. Hazır bu da gelmiş içinden. AliExpress'ten, o zaman onu da değiştirelim, temiz olsun. Şu an söktüm. Şöyle yakından göstereyim. Şurada hafif bir contası varmış galiba daha önce. Şimdi bunu biraz kazıyalım. Yeni contasını koyalım. Şöyle bakarsak, evet, oralarda az bir şey ıslaklık görüyorum. Ama oradan su aldığını zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, bunu taktım. Şurayı da güzelce bir temizledim. Şimdi soketiyle su borusunun yerini takalım. Ondan sonra yerine oturtalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları buradan sıksam yine bu tepesi biraz açık kalacak. Onun için bunun arkasına da biraz sıvı conta sıkacağım ki buradan su almasın. Biraz daha sağlam olsun. Evet arkadaşlar, şöyle sıktım bunu da. Evet arkadaşlar, şu an şunu taktım ve fazlalıkları şöyle ıslak bir mendille şöyle alıyorum. Böyle kenarlarına taşan yerleri temiz olsun diye.
Ondan sonra böylelikle bitmiş oluyor. İnşallah sizin de sorununuz çözülür. Şu an çözüldü mü çözülmedi mi bilmiyorum. Ancak bu yağmurlu havalarda belli olur. Eğer içerisi bir daha buhar almıyorsa, içeriden buharlanmıyorsa bu sorun çözülmüştür diye umuyorum. Erkosu olduğu için sorun olmuyor. Erkoyu çalıştırınca zaten içerideki nemi alıyor. Ama çalıştırman lazım. İçerisi buharken biraz çalıştırman lazım. Onun için beklemek zorunda kalıyorsun. Anlatacaklarım bu kadar. Bugün de böyle bir işlem yaptık bu Peugeot'a. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin.